Merhaba arkadaşlar, öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir doğrultuda çalışan kirişli plak döşemeleri anlatacağım. Döşemenin uzun kenarının kısa kenarına oranının ikiden büyük olması durumunda döşemeler bir doğrultuda yani kısa doğrultuda çalışır. Ana donatı kısa doğrultuda yerleştirilir. Sıcaklık değişimi ve büzülme gibi etkilerle uzun kenar doğrultusunda oluşacak gerilmeleri karşılamak amacıyla uzun kenar doğrultusunda da alt yüze dağıtma donatısı yerleştirilir. Dağıtma donatısının miktarı ana donatı miktarının beşte biri kadardır ve donatılar arası mesafe üç yüz milimetreden küçük eşit olmalıdır. Mesnet donatısı miktarı ana donatı miktarının yüzde altmışından büyük eşit olmalıdır. Mesnet donatısında kullanılacak inşaat çeliğine göre bazı şartlar bulunmaktadır. Peki nedir bu şartlar arkadaşlar? Hemen açıklayayım sizlere. S iki yüz yirmi çeliği için mesnet donatısı miktarı fi sekiz taksim iki yüz milimetreden büyük eşit olmalıdır. S dört yüz yirmi çeliği için mesnet donatısı miktarı fi sekiz taksim üç yüz milimetreden büyük eşit olmalıdır. S beş yüz çeliği için mesnet donatısı miktarı fi beş taksim yüz elli milimetreden büyük eşit olmalıdır. Döşeme kalınlığı ise şu şekilde belirlenir. Tek açıklıklı döşemelerde döşeme kalınlığı net kısa kenar uzunluğu bölü yirmi beşten büyük eşit olmalıdır. Çok açıklıklı döşemelerde ise döşeme kalınlığı net kısa kenar uzunluğu bölü otuzdan büyük eşit olmalıdır. Konsol döşemelerde ise döşeme kalınlığı net kısa kenar uzunluğu bölü on ikiden büyük eşit olmalıdır. Bu arada arkadaşlar net kısa kenar uzunluğunu da hemen açıklayayım sizlere. Kısa kenarda birbirine bakan iki kiriş yüzü arasındaki mesafe net kısa kenar uzunluğu olarak ifade edilir. Ayrıca tüm döşemelerde döşeme kalınlığı seksen milimetreden büyük eşit olmalıdır. Üzerinden taşıt geçen döşemelerde ise döşeme kalınlığı yüz yirmi milimetreden büyük eşit olmalıdır. Döşeme kalınlığı belirlendikten sonra bir doğrultuda çalışan kirişli plak döşemelerde mesnet hesap momentlerinin belirlenmesi gerekir. Kirişe oturan döşemelerde mesnette delta M kadar moment azaltması yapılır. Peki delta M nasıl hesaplanır? Hemen açıklayayım arkadaşlar. Delta M eşittir V çarpı A bölü üç olarak hesaplanır. Buradaki V kesme kuvveti, A ise kiriş genişliğidir. Ve kesme kuvveti kirişin sağındaki ve solundaki kesme kuvvetlerinden minimum olanıdır. A kiriş genişliği ise soruda verilen B W kiriş genişliği ile sıfır virgül yüz yetmiş beş çarpı L değerlerinden minimum olanıdır. Buradaki L döşeme açıklığı ise iki komşu açıklıktan minimum olanıdır. Burada V kesme kuvvetinde ve A kiriş genişliğinde minimum değerlerin kullanılmasının sebebi kendimizi tamamen güvenli tarafta tutmamızdır.
Kirişe oturan döşemelerde moment azaltması yapıldıktan sonra bulduğumuz M D momentinin ortalama tasarım yükü çarpı ortalama döşeme açıklığının karesi bölü on dörtten büyük olup olmadığını kontrol etmeliyiz. Yani M D büyük eşittir P D ortalama çarpı L ortalamanın karesi bölü on dört olmalıdır. Eğer değil ise P D ortalama çarpı L ortalamanın karesi bölü on dört ile işlemimize devam ederiz. Duvara oturan döşemelerde ise moment azaltması yapılmaz. Mesnet hesap momentleri belirlendikten sonra bir doğrultuda çalışan kirişli plak döşemelerde açıklık hesap momentlerinin belirlenmesi gerekir. Herhangi iki komşu açıklık için küçük olan açıklığın büyük açıklığa oranı sıfır virgül sekizden büyük eşit ve hareketli yükün ölü yükü oranı ikiden küçük eşit ise moment katsayıları kullanılabilir. Moment katsayıları şekilde görüldüğü üzere ilk açıklık için alfa eşittir bir bölü on bir, diğer açıklıklar için alfa eşittir bir bölü on beştir. İkinci mesnet için alfa eşittir bir bölü dokuz, diğer mesnetler için alfa eşittir bir bölü ondur. En son açıklık ve en sondan bir önceki mesnetin moment katsayıları simetrik olarak yazılır. Yani demek istediğim son açıklığın moment katsayısı alfa eşittir bir bölü on bir ve sondan bir önceki mesnetin moment katsayısı alfa eşittir bir bölü dokuzdur. Eğer iki açıklıklı bir döşeme ise açıklık moment katsayıları alfa eşittir bir bölü on bir ve ortadaki mesnetin moment katsayısı alfa eşittir bir bölü sekizdir. Tasarım momenti M D ise moment katsayısı çarpı tasarım yükü çarpı açıklığın karesi olarak bulunur. Açıklık için M D büyük eşittir M sıfır kontrolü yapılmalıdır. M sıfır tasarım yükü çarpı net açıklığın karesi bölü yirmi dörde eşittir. Eğer M D büyük eşittir M sıfır değil ise M sıfır moment değeriyle işlemimize devam ederiz. Mesnet momentleri hesaplanırken iki komşu açıklığın yüklerinin ortalaması ile açıklıkların ortalaması kullanılır. Yani mesnetteki tasarım momenti M D eşittir alfa çarpı ortalama tasarım yükü çarpı ortalama açıklığın karesidir. Ayrıca moment katsayıları kullanılıyorsa ve döşeme duvara serbest oturuyorsa hesaplarda kullanılacak olan L aşağıdaki gibi bulunur. L eşittir L net artı H'tır. L net birbirine bakan iki duvar yüzü arasında kalan döşeme açıklığıdır. H ise döşeme kalınlığıdır. Yalnız L açıklığı L üssü açıklığından küçük eşit ve bir virgül sıfır beş çarpı L net açıklığından büyük eşit olmalıdır. Buradaki L üssü açıklığı komşu iki duvarın merkezleri arasındaki mesafedir. Bir doğrultuda çalışan kirişli plak döşemenin konu anlatımı bu kadardır arkadaşlar. Soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.